Karnelere geçelim mi? Karneler, karneler.
Akdeniz, Karadeniz.
Karneleri isteriz.
Nasıl geldi sizin çocukların karneleri?
Evet, bebeler karne aldı.
Karne hep full artık takdir ya. Eskiden de o öyle teşekkürler, zayıflar, mayıflar.
Oğlum nasıl? Lan benim il- ilkokul üçüncü sınıftan sonra hiç full pek iyi olmadı lan. Benim ilkokul üçte matematiğim ortaydı.
O zaman işte abi o zamanlar biz gerçek not alırdık ya. Şimdi şimdi zaten bir not düşük versen veli anında öğretmenin yanında alıyor ya soluğu.
Ha bir daha da hiç alamadım.
Benim çocuğuma neden düşük ya?
Hala şu okul puanı muhabbeti var değil mi?
Tamam.
Tabii tabii. İlk o-
Aydın, biz takdir almadık mı la ilkokulda? Almıyor muyduk?
Sen almışsındır da ben <laughs> almamışımdır. Teşekkür almışlığım var da takdir zannetmiyorum ya.
<laughs>
Sanki ilkokul benim takdiri de orta birden itibaren bitti ya.
Yok, ben şey hatırlıyorum abi.
Oradan
Üçüncü sınıftayken daha seninle tanışmadan önceki bir sene işte üçüncü sınıfta matematiğim üçtü.
Gerçek eğitim başlayınca benim takdirler bitti.
<laughs>
<laughs>
Ya şimdi bizim çocuklar bu travmaları yaşamıyor bence mesela işte. Geçen programlarda da konuştuk ya hep bu velilerin örgütlenmesi, güçlenmesi, özel okulların
Aynen.
Ha.
yaygınlaşması bilmem ne.
Öğretmenler yaşıyor abi. Öğretmenlere zulmediyor bu sefer de öğrenciler. Biz zamanında hiç sesimizi çıkaramazdık öğretmene.
Doğru. Aynen.
Tabii canım. Ama şeyin de yani özel okulların yaygınlaşmasının da sonuna geliyoruz gibi ya. Bu fiyatları görünce Aydın senin haberin yoktur da.
Var var.
Doğru.
<laughs> Burada ulan diyorsun
Abi, abimden dolayı var.
Yüzde altmış beş diyor adam ya.
özel okul ne ya?
Bir de ne yapıyor çakallar biliyor musun? Yüzde altmış beş zammı sadece okul ücretine yapıyor. Yemek ücreti için öyle bir sınır yokmuş galiba.
Geri kalanı yeme.
Mesela onsa elli
O isterse
Tabii.
yapabilir yemeği adam.
fazladan yapar. İyiymiş ha.
otuz bin lira falan isteyen var ya yıllık yemek ücreti.
Bir de ye-
Lan bir çocuk yıllık otuz bin lira ne yemek yiyecek bir öğün ya. <laughs> Öyle yani.
Her yer gün Nusret'te mi yiyor lan bu?
Aynen öyle.
<laughs> otuz bin lan.
Ne böyle?
Hayır, verdiği de zaten üç kaşık yemek abi. Fındık kadar çocuk ne yiyecek yani okulda?
<laughs>
Abi ben şunu anlamıyorum ya bak.
Vallahi çok acırsın ya. Evde yediğini de biliyorsun ya çocuğun.
Mesela iki çocuğa yıllık iki yüz bin T L okul ücreti ödüyorsun, tamam mı? Abi ilkokuldan başlıyorsun, bunun üniversitesi var bilmem ne.
Aynen.
Çocuk diyelim ki bitirdi e, elektrik elektronik mühendisliği, girecek bir işe, kirada oturacak. Ya
Tabii canım.
Tabii.
onun yerine ev al lan çocuğa.
Sonrası yani. He, o paraya. Ya özel okulun
Daha mantıklı aslında düşününce.
Bence de mantıklı.
cezbeden aslında en büyük tarafı şey abi devletteki ders saatleri. Yani ders saatleri derken okul geçi, giriş çıkış saatleri.
Aynen.
Bir de uymuyor.
Tabii tabii tabii. Birçok insan o yüzden veriyor.
Yani herkes sonuçta sekiz on sekiz çalışınca
Abi bizim arkadaşın oğlu da devlet okulunda dörtte bırakıyorlar mesela. Ekstra bir daha para veriyor.
heh,
Etüt yapıyorlarmış her gün altıya yediye kadar.
Rezillik abi.
aynı bizde de öyle işte abi. Biz de devletteyiz diye mecbur ya etüde
Ha. Yok bu
Abi düşünsene bak, çok
veriyorsun şeye veriyorsun.
dediğim bu dediğim özel okul. Devlet değil, özel okul yapıyor bunu.
Ha,
çok basit bir düzenlemeyle mesela abi özel okulları yüzde yetmiş bitirebilirsin ya. Devlet abi her mahalleye yeterli kapasitede etüt merkezi kuracak abi. Ücretsiz ya da cüzi ücretler. Neyse ne. Hani çocuk atıyorum ikide bitiyor.
Her türlü uyguna gelir.
Zaten devlet okullarının bitiş saati hemen hemen aynı abi. iki, iki yirmi, iki buçuk falan.
aynen. İki.
Hani aynı saatlerde bitecek. Bir mahallede zaten üç tane ilkokul oluyor abi. üç tane ilkokuldan o kapasiteye göre mesela bir etüt merkezi ya da iki tane etüt merkezi kuracak devlet abi.
Evet.
Aylık beş yüz lira diyecek, tamam mı?
Al bitti. Sektörü bitirdin ya.
Çocuk da oraya gidecek.
yüzde yetmişi biter abi özel
Aynen.
Abi bir de özel okuldaki bu yan dersler bilmem neler ek dersler hakikaten yok değil mi devlet okulunda?
okulun.
Dil mil bilmem ne falan.
Yok, yok, yok.
Yok abi, onları dışarıdan desteklemen lazım.
Tabii onun için gönderen de var yani. Enstrüman çalmayı öğreniyor, ikinci bir dili öğreniyor falan.
Ee, ya burada abartan özel okullar da var.
Ama bir şey değil mi?
Tabii canım.
At binme falan filan dersi veren özel okul var ya.
Evet.
Ne yapayım at
Tabii tabii.
Abi bir de yirmi tane ders veriyor çocuk, hepsiyle ilgilenmiyor ki abi, işte gitar alıyor mesela, sevmiyor.
binmesin lan üç yaşında. <laughs> Üçüncü sınıf çocuğu.
Sırf seçtiği için alıyor yalandan yani.
Evet.
Boşa giden bir ders.
Bir de niteliksiz özel okul çok fazla abi. İnanılmaz yani.
Aynen aynen.
Hani sadece Mehmet'in dediği sebepten varlığını sürdüren özel okullar var ya.
Adı özel okul.
İşte adam alamıyor işi gücünden dolayı. Mahalle arasında özel okul. Fiyatı da uygun geliyor adama.
Aynen.
Hesaplıyor adam. Bakıcı tutsam aynı para.
Tabii tabii direkt o mantıkla veren de çok fazla var.
Vereyim diyor, özel okula gitsin.
Hmm.
Aynen.
Bana koymaz diyor tabii canım.
E, o da hiçbir şey katmıyor yani çocuğa. O yüzden ilk yapılması gereken reformlardan biri eğitim abi. Bu işi çözmeleri lazım. Çünkü
O yüzden ne yapıyoruz?
Mehmet, Mehmet onu hemen
artık can sıkıcı
Çocukları
ayarla.
boyuta geldi.
çocuklarımızı İmam Hatip'e yazdırıyoruz. İleride önleri <laughs> önleri açılsın.
Heh, konu ne zaman buraya gelecek diye bekliyordum.
De Nasıl
Ona
Ee,
olsa
seçimden sonra karar verelim Mehmetciğim.
besmelesiz girdik konuya.
<laughs>
Seçimde de inşallah istikrar sürsün diyelim. Hadi bakalım.
<laughs>
Biraz tehlikeli sulardan çıkalım. Memo sen yüzleşme yüzleşme bir şeyler diyordun ya.
Şimdi Spotify'ı da kapattırmayalım. Zaten boykot altındayız. <laughs> Maalesef.
Evet.
Şerefsiz İsveç yüzünden. Size de yakın sayılır Aydın. Şunların bir kulağını çek.
Yakın yakın. Gideceğim ben, ziyarete gideceğim. Ne yapıyorsunuz bilmiyorum.
Estonya'da nasıl karşılandı Aydın bu? Ne diyorlar Estonlar? Kur'an-ı Kerim'in yakılması.
Siklerinde bile olmadı oğlum. Buradakilerin hiçbir şey umurunda değil ya. <laughs> Ya Allah.
<laughs> Oğlum
Adamlarda,
Ben böyle gamsız
adamın kendi
adamlarda hiçbir şey gündeme gelmiyor ya.
ülke görmedim lan. Oğlum mesela bak şey
adamın yanında bırak Kur'an'ı imamı yaksan adamın umrunda olmaz ya.
<laughs> bize dokunmayı da. Mesela Rusya Büyükelçisini postalamışlar, göndermişler Estonya'dan. Ben annemden öğrendim bunu telefonda konuşurken. Türkiye'den öğreniyoruz yani. Burada hiç haber bile olmadı.
Çünkü gündem güvercinler değil mi Aydın?
Tabii abi, martıları beslemeyin sonra
Estonya'yı
Gitmişim Rusya'yı diyor ya.
saldırıyor falan. Şu an gündem şey abi, kar, kar temizlemeye çok para gidiyor falan, muhabbet o.
ya aman ona mı kafa yoracağız şimdi falan. Yiyin birbirinizi ete para ver.
En fazla savaş çıkar ya.
<laughs>
Biz de Emrah'la burada altılı masa kime aday çıkaracak? <laughs> Şu şöyle açıklama yaparsa ne olur?
Aynen. Yakma bizi Kılışdar.
Vallahi abi onlar, onlarla biz de ilgileniyoruz ya. Oturup Oğuzhan Koç'un programını falan izliyoruz yani bizim.
Ben
Oğuzhan Koç değil mi lan o?
Yapıyor ya.
Estonya'da olsam hiç bile olmaz.
Şey, Oğuzhan Uğur muydu? Oğuzhan Bol
Domuz gribini söyle.
Oğuzhan Uğur muydu lan?
<laughs> Oğuzhan Koç kimdi lan?
Oğuz şarkıcı şarkıcı.
Karıştı.
Domuz gribi şarkısı vardı. Adam.
Domuz gribi şarkısını da ben bilmiyorum. Mehmet bize bir söylesene ya. Domuz gribi.
Biraz bir kuble.